Kur'an bizimle konuşur mu? Hazreti Ali Efendimiz, hepimiz biliyoruz ki Kur'an bizimle diyor durup dururken konuşmaz. Onu konuşturmak lazım. Onu konuşturmak için de soru sormak lazım. Soru sormak için de okumak lazım. Mesela ne diyoruz? İlk inen şey Fatiha'daki ayet İhdinas sıratal müstakim.
Bizi doğru.
Allah'ım bizi doğru yola ilet diyoruz. Bir soru sorduk. Cevap hemen Elif, Lam, Mim, Zalikel kitabu la raybe fih hudellil muttakin. Bu diyor takva sahipleri için yol gösterici, hidayet kaynağı. Gel buraya bak. Sen soru sordun ya, hemen sorunun cevabını vereceğim diye başlıyor. Ya da Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler, ey insanlar, ey kullarım konuşuyor. Ya da bir adam günah bataklığına saplanmış. Her türlü iğrençliği yapmış, her türlü rezilliği yapmış. Ama bir gün sarhoş eve gelmiş ya da bir yerde eline bir ayet gelmiş. Zümer suresinde. Ey kendilerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin.
Ya.
La teknetu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Sarhoş bakıyor. Allah Allah. La diyor Allah benimle konuşuyor ya. Tam bana diyor. Ben ümitsizliğe düşmüşüm. Ben bitmişim abi. Yanmışım ben. Noktasına gelmişim. Ama Allah diyor bana hemen bir takviye, bir cevap. Bişri Hafi'nin de öyle hidayet bulması var ya.
Besmele-i Şerif'i bulması.